Selam YouTube, ne haber? Bugün bilin bakalım neredeyim? Tuzla'da e, ismini şu an hatırlamadım ama açıklamayı yazacağım, ismine de yazacağım bir göletin kenarına, gölün kenarına geldik. Burada güzel bir park yapmış Tuzla Belediyesi. Galiba Büyükşehir'de olabilir çünkü Beltur'da var. Öyle sah- e, sahilden güzel, keyifle gelinebilir bir yer. S B olarak geldik bugün buraya. Turumuzu attık. Şimdi Beltur'da bir çayımızı kahvemizi içeceğiz. Oradan da geri döneceğiz. Bugün aynı zamanda Anneler Günü, tüm anaların Gaye başta olmak üzere Anneler Günü kutlarım. Sevgiler, saygılar. Bu video rüzgardan ne kadar geldi bilmiyorum size ses ama olsun. Araya gene bir iki tane bir şey atacağım. Kısa olacak. Bundan sonra kısa video atmaya karar verdim. Çünkü YouTube algoritmasını asla kandıramayacağım. Asla büyük abonelere sahip olamayacağım. Onun farkına vardım. Gene kendi eğlencem için çekiyorum bunları her zamanki gibi. I'm not a YouTuber, I'm şişman pedal. Neyse, beğenmeye devam edin. Görüşürüz. Bay bay.